Zorundayım. Evet, sanırım yayın akışı oldu. Evet. Merhaba arkadaşlar. İstanbul'dayız arkadaşlar. İstanbul'un altılı tahminin ganyanındayız. İkinci altılıyız. Kral Altılı Tahmin kanalına hoş geldiniz öncelikle. Lütfen sizlerden önerim videolarımızı beğenelim, yorum yapalım, destek olalım. Dediğim gibi birçok kişi altılı yakalıyor. Adana'da sanırım galiba arkadaşlar Adana altılımız tutmadı. İkinci altılıda sanırım 3 numara Bedirnuzade geldi. Görkem Özçelik liderisinde bir sürpriz yaptı. Şartlı 4'te dişi taylar arasında. İkinci altılı programa geldiğiniz zaman ise ben şöyle düşünüyorum. Dördüncü koşuyla saat 5'te başlayacak. 4 yukarı handikap 15'te 4 yukarı Arapların 1400 çimde ise daha önce birinci videoda paylaştığımız gibi bu yarış daha önce 4 sefer koşuyor. 70 puanlık, 80 puanlık ve 65 ve 80 puanlık atlar geliyor. Yani muhtemelen 6 safkan kalıyor. Aslında ben burada 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'u yazmak istedim arkadaşlar. Dördüncü koşuda 6 safkanla geçmek istedim ama son anda 10 numara Gülbağ'ını da ekledim arkadaşlar. Yazalım diyorum. Burada aşağı yukarı sıralamamız 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 ve 10'u yazarsak birinci ayakta ilk ayağı sağlam almış diye düşünüyorum. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimiz zaman ise handikap 16 3 yukarı safkanlarda ise ben birazcık burada aslında ben ne kadar çok safkan yazdığım yerde çok yazıyorum. Favori atlar geliyor. Fakat az yazdığım yerde ise sürprizler patlıyor. Ama ben yine ilk ayağı riske sokmamak amacıyla arkadaşlar ben burada sıralamamı direkt şöyle vermek istiyorum. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11'i yazıyorum arkadaşlar. Yani burada bir numara Bayartu'yu veriyorum. Daha sonra ise 4 numaralı Rashmon'u buradan çıkartıyorum. Diğer safkanlar 9 safkanı yazıyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi isteyenler burayı kapatabilir. Rahat bir yarış izleyeyim diyebilirler. Dileyenler var ise dediğim gibi 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 nolu safkanları yazarak 9 safkanla geçelim. Sanırım diyorsunuz ki ilk iki ayak kapalı, daha sonra evet, daha sonra küçük oyunlar geliyor. Şimdi grup 2, 3 yukarı İngilizlerin 1600 mesafede 6 safkanın koşacağı bu yarışta ise günün gazetemize baktığımız zaman ise 259 milyonluk bir oyunda 2 numara Engarak Rakı günün bankosu olarak vermişler arkadaşlar. Ben küçük ve misli oynayacaklar var ise burada 2 numaralı Engarak Ahmet Çelik idaresinde yine aynı bu grupta <coughs> elhamdülillah.
Daha önce 4 numaralı Veranza'yı geçmişti. Biliyorsunuz ki sanırım yanlış hatırlamıyorum. Ben bu yarışı çok iyi izledim. Özellikle de gayet iki sefer üst üste izledim. Halis Karat içerisinde geldi. Engarak iki sefer üst üste geçti. Bir yarım boyla bir de daha sonra ise 3 boy fark atarak geçti. Bu yarışın analizini şöyle yaparsak arkadaşlar da muhtemelen ön taraflarda start verildi. Start verildiği gibi 6 numara Tam Dışan yarışın liderliğini aldı. Takibini ise 3 numara Lumenson, hemen sağrısında 1 numaralı Çakırdağlı, dışarıda ise 4 numaralı Verissa, içeride 2 numaralı Engrak, son sırada ise 5 numaralı Big Home diye bu şekilde devam eder. Yarış 1200'e kadar halen daha 6 numaralı Tam Duşan'ın ben devam edeceğini düşünüyorum. Tek liderliği alabilecek safkan burada bu 6 numaralı Tam Düşen Akın Sözer dersinde hatta yaklaşık 1600 direğine kadar ön taraflarda takip edecek. Hemen sağrısında ise 3 numaralı Lusensi olacak Ayhan Kurşun idaresinde. Daha sonra bu üçüncülük dördüncülük arasında değişecek. Viraj dönüldü. Tam düşen liderliği alındı. 400'e doğru giderken sprinter safkanlar, yani burada 2 numara Engrak en dıştan gelecek. Yani pardon, hatta en arkalardan gelecek. Hemen sağrısında ise 4 numaralı Veresan sprintere, içeriden 1 numaralı Çakırdağ'ın, son sıralarda ise 4 numaralı Birkholm'un vereceğini düşünüyorum. Eğer sprintte çok geride beklemez ise biraz yani tam düşenle Lumens'in arasında bekleme yapabilirse Ahmet Çelik bir önceki yarışlarındaki gibi bu yarışı alır. Ama fakat ben buraya sürpriz aramak isteyenler var ise rövanşa çıkacak olan 4 numara Veransa ve bu yarışı çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan diye düşünüyorum. Time to Shine'i yazmak istiyorum. Sıralamam 2 tek, rakip arayanlar var ise 4 ve 6 diye düşünüyorum arkadaşlar. İlla ki çok çok sürpriz arayan dersiniz ki grup 2 Marmara yarışı 6 safkan ilk kez, yani son 10 yıl içerisinde 7, 8, 9, 10 safkan koşmuş. Bu sene ilk kez 6 safkan koşuyor arkadaşlar. Daha sonra burada bir numara belki Çakırdağlı Vedat Abiş'i görüyoruz. Tatlı bir sürpriz imza yapabilir mi? Ya da Kocakaya burada bir konla da güzel bir sprintte de yetiştirebilirse imza atabilir diye düşünüyorum. Ama ben burada 3 safkan yeterli olur diye düşünüyorum. Küçük oynayacaklar var ise 2 numara tek. Alternatif arayanlar varsa 4 ve 6 diyorum. Sigorta içinde 5 numaralı Big Home diye aman dikkat diyorum. Çok tatlı bir sürpriz imza atabilir diye düşünüyorum. Ama ben illaki küçük büyük oynamak isteyenler varsa bu şekilde örnek veriyorum. Günün 7. koşusuna geldiğimiz ise kısa vade 8 Ekrem Kurt koşusu arkadaşlar. 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafede 6 safkanın koşacağı bu yarışta ise ben burada banko vermek istiyorum safkan arkadaşlar. 1 numaralı Botsy Rover'ın vereceğini düşünüyorum. Bu yarışın liderliğini kim alacak dersiniz arkadaşlar. 5 numaralı Stefan Frein ve 7 numara Hackbus ve 1 numaralı Bolt Rover'ın yarışın liderliğini almak isteyecek safkanlar arasında 3 safkan düşünüyorum. Yarış çıkar çıkmaz start verildikten sonra. Ama Steps of Rhine'ın liderliğini alacak. Hemen sağrısında ise belki 1 numaralı Bolt C, içer dışarıdan ise 7 numaralı Hikbes'in de etkileri olacak. Daha sonra takiplerinde ise 6 numaralı Wallison, 4 numaralı Power Shop, 2 numaralı Golden Power Ahmet Çelik'le birlikte takipte bekleyecek diye düşünüyorum. Ama ben burada sığınacak liman arayanlar var ise ben 1 numaralı Bolt Rowan'ın ön taraflarda eğer kurtulabilirse 5 numaralı Steve Orn'dan viraj döndükten sonra liderliği alırsa ben bu yarışı bitirir diyorum. Koca Kaya idaresinde ne kadar kilosu ağır olsa da ben Koca Kaya idaresinde artı hem annesi bir Torok yavrusu Çimci, gerçi kumda da koşuyor. Burada çimciler derseniz Luxor da var. Bir Torok daha yavrusu var. Halis Karataş'ın bindiği bir safkan da var. Burada Apranti'yi koymuşlar. Aktuğ'u ama ben Apranti'nin burada bir şey yapacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çok sürpriz olacağını düşünmüyorum. Ben günün limanı olarak 1 numaralı Bolt Rover'ı düşünüyorum arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimiz zaman ise Grand Equinox koşusu. Şartlı bir 1300'de. Burada 5 numaralı Nordic Lights Saadettin Poyraz'la birlikte koşuyordu. Bu yarıştan çıkarıldı. Burada ben 4 safkan bekliyordum. Yani 4 safkan yazacaktım. 3 safkana düştü. 8 numaralı White Khan Ahmet Çelik idaresinde favori arkadaşlar. Favori yazabilir miyiz diye düşünen var ise altını bakın, az önceki dediğim gibi Burgazlı Vedat Demiriz'le birinci koşuda favoriden yatmayalım dedim. Biz yine de favoriyi yazalım dedim. Çünkü şartlı bir yarış. O yüzden ne olacağı ne edeceği belli olmuyor. Sprinter bir safkan dedim. 400'den sonra etkili bir sprint yapacak dedim. Yarışı da alabilecek dedim. Evet, yarışı aldı. Güzel bir birincilik elde etti Vedat İşi idaresinde. Ama benim burada ilk değerlendireceğim safkan 4 numaralı My Braid arkadaşlar. Akın Sözen idaresinde bir hakem yavrusu. Takibinde ise 6 numaralı Spindon Mehmet Kaya idaresinde. Daha sonra ise 3 numaralı Murat John Metin Hamidi idaresinde bu safkan için yeterli diyorum. Yani 3 tane safkan yeterli diyorum arkadaşlar. Ben bu safkanlar dışına da çıkacağını düşünmüyorum. Ama yine favori hanesinde dediğim gibi AGF çizer gibisi de White Kine var arkadaşlar. Bunu yazmak isteyenler var ise yazabiliriz. Günün son koşusuna geldik arkadaşlar. Paralı bir yarış. 650 milyarlık, 600 pardon özür dilerim, 620 milyarlık bir yarış. Türkiye Jockey Kulübü Grup 1 yarış. 2400 bir mesafe arkadaşlar. Burada daha önce birbirlerine koşmuş olan 2 numaralı Burgaz ve Artsman var. Daha sonra 7 numaralı Zafer Ateşi ile de Burgaz, Artsman ve Anadolu Aslanı, bunlar birbirine daha önce birlikte koşuyorlar. Şimdi bu yarışı ben aşağı yukarı 4 kez izledim arkadaşlar. Muhtemelen AGF çizelgesinde 3 numaralı Bulgaz günün bankosu olarak çıkıyor arkadaşlar. Birçok altılı tahminciler de zaten muhtemelen banko olarak veriyor arkadaşlar.
Ben bu yarışı sizlerle birlikte şu şekilde araştırdım. Bundan daha önceki yıllarda grup 1 yarışında 8 safkan koştuğunda 2400'de ise 70 puanlık at gelmiş arkadaşlar. Bu da Sokrat oluyor. Ama hemen arkasına ise 4 numara yani 85 puanlık at geliyor. Artsman geliyor. Saadettin Poyraz geliyor yani. Şimdi burada küçük ve altınlarını banko limanı aramak isteyenler varsa zaten ben banko limanımı buldum. Ama yine ikinci bir alternatif tek aramak isteyenler var ise 3 numaralı Burgaz'ı değerlendirebilirler. Rakip aramak isteyenler var ise 2 numaralı Arsmen'e aman dikkat diyorum. Daha sonra ise yine 5 numaralı Suklat'ı Gökhan Kocakaya idaresinde yeterli diyorum. Ama şu yarışı bu şekilde analiz edersek arkadaşlar Grup 1 Türkiye Jokey Kulübü'nde 8 safkan start verildi. Start verilir verilmez hemen liderliği inatçı karakteriyle 2 numaralı Artsman ve 3 numaralı Burgaz mutlak birbirlerini çekişecekler arkadaşlar. Hemen sağrısında ise 6 numaralı Victoria, takibinde ise 5 numaralı Secret, sağrısında 1 numaralı Anadolu Aslan, 2 boy geride ise 8 numaralı Angel Flame, takibinde ise Zafer Ateşi son sıralarda yürüyecek. Bu 1200 direğine doğru Artsman ve Burgaz birlikte yarışacaklar. Çünkü ikisi de ön tarafta isteyecek bu safkanlar arkadaşlar. Tabi burada inatçı bir karakterle ön taraflarda gitmek isteyen bir safkan daha var. Vedat Abiş'in bindiği bir safkan var. Virajdan sonra mutlak Vedat Abiş idaresinde genç bir jokey. O an telaşa girecek. Muhtemelen viraj döndükten sonra hemen kendini ön tarafa atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Victoria'nın. Ama son 300'e ya da 200'e ben yorulacağını düşünüyorum bu safkanın. Bu yüzden dolayı ben Victoria'yı buradan eliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi viraj dönüldü. Liderliği aldı. Burgaz ve Artmers son 200'e doğru birbirlerine kapışacaklar. Dışarıdan ise safkanlar gelecek arkadaşlar. Sprint atacak safkanlar gelecek. Kim atacak arkadaşlar? Zafer Ateşi atacak. Anadolu Aslanı atacak. Peyçubay atacak. Angel Flint atacak. Bu safkanların hepsi birlikte sprint atacak. Ama ben diyorum ki burada 3 numaralı Burgaz çıktığı gibi yarışı bitirir. Rakip aramak isteyenler var ise 2 numaralı Asmen ve 5 numaralı Sukletli'yi yazıp deyip geçebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi videolarımızı beğenelim. Altılı yakalayanlar olduğu zaman bir kişi yakalıyor. Orada da dediğim gibi doğuda bir arkadaşımız var. Ona da çifteler de veriyorum. O çiftelerle birlikte kendisi sağ olsun ne zaman oyun yakalasa ama 3 kuruş ama 5 kuruş destek ve takviyecisi oluyor. Bu zamana kadar ben sizlere yıllardır hiçbir şekilde ücret istemedim. Ama sizler hiç kimse de burada destek olan da olmadı. Bugün sadece pazara özel gazete almak istedim. O yüzden dolayı sadece bugün için canlı yayın yaptım. Belki her pazarları canlı yayın akışımız olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda nasıl olur, nasıl biter? Hafta içi belki gündüz vardiyasında çalışıyorum. Akşamları belki altılı tahmin Zaten şablon halinde veriyoruz. AGF çizelgesi dediğim gibi 1,5 saat kalıyor. Yeri geliyor ben gazete bulmakta zorluk çekiyorum. Zaten WhatsApp'tan Yasin diye bir arkadaş var genellikle. Sağ olsun o sürekli WhatsApp'tan bana tempocunun ön taraftaki şöyle fotoğrafını çekiyor. Şurada da benim arkadaşlar çizelgem var. Bakın böyle bir çizelgem var. Burada ben puanlama yapıyorum. Bilgisayarım var. Bilgisayarda puanlama yaptığım zaman tempocuya göre yapıyorum. Puanlamasını, daha sonra içerideki galoplarına bakıyorum. İnceliyorum. Mecburen sadece tempo gazetesine göre. Yeri geliyor hatta sayfada bile yazıyorum arkadaşlar. Gazete alanlar var mı diyorum. Ya da bayide olanlar varsa bana ön taraftan fotoğrafını çekenler var. Çekip atabilir mi diyorum. Birkaç kişi yapıyor bunu sadece bana arkadaşlar. Ama yoruma geldiği zaman, altılı yattığı zaman yorumlara bir bakıyorum. Maşallah yorumlar çok oluyor. Dediğim gibi burada şu an bakıyorum halen daha yorum yapan yok arkadaşlar. Canlı sohbete katılmak isteyenler varsa dediğim gibi yapabilirler arkadaşlar. Canlı yayındayken şu an sorularınız varsa sorulabilirler. Dediğim gibi birinci, ikinci ayak geçildikten sonra 2 numara hatta 7'li plase oynamak isteyenler var ise buradan 7'li plase de vereyim size arkadaşlar. 7'li plase oynamak isteyenler varsa 1 numara Cosmic Kent. Daha sonra ikinci ayağa 3, 4, 5, 6, 7, 8 yazın. Üçüncü ayağa daha sonra 2, 3, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 yazabilirsiniz. 2 tek, 1 tek, daha sonra 4, 6, sonda 3 numara Burgaz'ı atarak 7'li plase yapmak isteyenler var ise yapabilirler. Ben 7'li plase vermiyordum. Sadece bugün canlı yayında olduğumuz için sizlere verdim. Tabii şu an canlı yayındayız. Kimler katıldı, kimler burada ben bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hatta şöyle içeriye doğru da bir geçelim. Eğer takipte olmak isteyenler var ise canlı bahisleri de buradan, hatta siz öyle bir şey yapalım. Biraz canlı yayınımız uzun sürsün. Burada ikili bahis, çifte bahis verelim arkadaşlar. Kimler koşuyor, kimler yapıyor. Bakalım. Üçüncü koşuda evet Cosmic Kent geldi arkadaşlar. Yedili plase ayağında dediğim gibi Cosmic Kent geldi. Burada yarışı aldı. Güzel bir birincilik elde etti. Yarışı nasıl yaptı, nasıl etti bilmiyorum ama çıktığı gibi aldı mı almadı mı bilmiyorum. Zaten burada ben yedili plase oynamıştım. 1 numara Cosmic Rocher'ı verdim. Hatta akşamleyin de Elazığ programımız var. Bakayım Elazığ'da da saat 8'de başlıyor. Bunun 1,5 saat kala olduğunu düşünürsek arkadaşlar, yani 1,5 saat kala vereceğimizi düşünürsek 6.30, 7, 6.30, 6.30'da AGF çizelgesi netleşir. Daha sonra bu şekilde yaparız diye düşünüyorum. Bakalım inşallah güzel bir oyunumuz olur. Elazığ'da güzel bir program var. Aşağı yukarı 2 tane alternatif tekim var. Şimdi burada çifte almak isteyenler var ise arkadaşlar, dediğim gibi çifte vermek istiyorum. Kolay kolay çifte veren bir insan değilim. Sizler de biliyorsunuz.
Sayfada pek çifteleri vermiyorum. 6. koşuda güzel bir ikili almak isteyenler var ise 2 arkası 4-6 ikili alabilirler arkadaşlar. 6. koşuda. Çifte almak isteyenler var ise şöyle yapabilirler arkadaşlar. 6. <coughs> Evet, dediğim gibi Cosmic Kent az önce birincide yorum yaparken Cosmic Kent'in liderliği çıktığı gibi bitireceğini düşünüyorum, söyledim. Ve dilerseniz ki sizler de açıp bakın YouTube'da. Birinci altılıda bir bankomuzdu. Günün bankosuydu. Alternatif bankomuzdu. Bankomuz geldi. Çıktığı gibi yarışı bitirir dedim ve çıktığı gibi de gerçekten şu an izliyorum. Yarışı bitirmiş. Şimdi 6. koşuda ikili almak isteyenler var ise iki arkası 4, 5, 6 alabilirler arkadaşlar. Güzel bir ikili girer burada. Çifte bahis almak isteyenler varsa günün 6. koşusunda 2, 4, 5, 6 arkası 1 numaralı bot Sip Rover diye verebilirler arkadaşlar. Yani 2 arkası 2, 4, 5, 6 arkası 1 numaralı. Burada eğer 2 gelmezse zaten 4, 5, 6 arkası 1 gelirse güzel bir çifte verir. 7. koşuya geldiğimiz zaman ise burada ikili almak isteyenler var ise bir arkası 3, 5, 6 bir de 4 numaralı Power Shop. Burada ikili almak isteyenler var ise güzel bir ikili çıkar arkadaşlar. Benden size söylemesi. 7. koşuda çifte almak isteyenler var ise bir arkası 3, 4, 6, 8 favori dedim ama muhtemelen 8'in geleceğini ben düşünmüyorum. Ama yine yazmak isteyenler var ise yazabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben günün bankosunda 7. koşuya sığındım. 1 numaralı Bolt C Rover Power diye verdim. Rover diye verdim. Özür dilerim. Burada ikili almak isteyenler var ise yapabilir. Çifte dediğim zaman 7. koşuda çifte bir arkası 3, 4, 6, 8'e yazmak isteyenler var ise 4 lira olur. 10 tane olsan 40 lira alır. Ama 3, 4, 6 yazarsanız 10 tane alsanız 3 liradan 30 lira yapar arkadaşlar. Son ayağa geldiğimiz zaman 8. koşuda burada ikili almak isteyenler var ise 4 arkası 3, 6, 8 ikili alabilirler. 8. koşuda 4 arkası 3, 6, 8 ikili biter diye düşünüyorum burada da. Yine ikili isteyenler var ise dediğim gibi son çiftte de ise ben Burgaz'ın geleceğini düşünmüyorum ama yine de hani 8. koşuda çifteyi bağlamak isteyenler var ise şöyle yapalım. 8. koşu 3, 4, 6 arkası 3 verelim ama Çifteye para istiyorum diyorsunuz. Burgaz'ın yanında 2 numaralı Arsmen ve 5 numaralı Soklutli'yi yazmak isteyenler var ise yazabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde de olabilir. Çiftesi de güzel verir. Yorumlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada sormak istediğiniz sorular varsa altta yorum kısmı var. Yorumlardan yazabilirsiniz. Şu an yorumunuzu da yapabilirsiniz. Canlı yayındayız. Şu an birebiriz arkadaşlar. Kimler izliyor, kimler izlemiyor bilmiyorum ama şu an aşağı yukarı hemen hemen birçok illerden bizleri izleyen arkadaşlar vardır. Şu an 9. koşu koşuyor. Sanırım 8. koşuda burada Adana'da kim geldi bilmiyorum ama ben burada 9 numarada 6 numara burada ne demiştim? 2, 3, 6, 11 vermiştim galiba. Muhtemelen böyle bir verdim. Ha, 6 numara gelmiş. 5. ayakta Soros'un gelmiş. Nuri Demir idaresinde. Biz burada 1 numarayı vermiştik. Didi Ruba'yı vermiştik. Burada 6 numarayı yazalım biz de. Tabii neden oldu? 5 numaralı Ottoman çıktı. O yüzden dolayı favoriyi getirmediler. Çünkü altılı para yapacaktı. Haliyle 5 liralık ganyan gelse, burada da 3-4 liralık bir ganyan gelse Adana'da aşağı yukarı 1 milyar falan verir diye düşünüyorum. Yani yaklaşık 1 milyara yakın para verir. Burada son ayakta ikili almak isteyenler var ise 9. koşuda Adana'da 6 arkası 2, 3, 11, 6 ikili alabilirler arkadaşlar. Burada şu anda baktığım zaman 6 arkasında 5 veriyor, gösteriyor. 6 arkası 3'te 8 lira veriyor. Güzel paralar veriyor yani. Dediğim gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Sanırım galiba Belmont yarışları var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 yarış var. Bu da Elazığ ile birlikte başlıyor birinci altılısı. Bunları şablon haline vereceğim yabancıyı. Canlı yayın olarak vermeyeceğim ama Elazığ'ı canlı yayın olarak birebir sizlerle birlikte vereceğim. Belki yedili plase oynamak isteyenler olabilir. Yedili plase güzel olur. Belmont'ta genellikle yedili plase güzel oluyor arkadaşlar. Bir tane hem birinci altılıda hem ikinci altılıda yabancı yarışlarında iki tane bankom var arkadaşlar. Bu de Birleşik Krallıklar vardı. Onun da ben yedili plasesini yaptım. Altılısını oynamadım arkadaşlar ama yabancının yedili plasesini yaptım. Yaklaşık bir 10-12 liralık yaptım. O da saat 4'ü 5 geçe başladı. İkinci altılısı da 16.40'da başlayacak. Yani yaklaşık bu yarış koştuktan sonra yabancı da Birleşik Krallığı oynamak isteyenler var ise şöyle yapalım. Yorumlarınızı halen daha bekliyorum dedim ama kimse yorum yazmak da istemiyor galiba burada. Sadece beni izliyorlar burada.
Yabancı oynamak isteyen var mı arkadaşlar? Eğer yabancı oynamak isteyenler var ise verebilirim. Onu da şöyle yapalım sizlerle birlikte. Küçük ve misli oynamak isteyenler var ise 6 numaralı Chest Hot var arkadaşlar. Rakip isteyenler var ise 2-4-1'i yazabilirler. Sizlerle birlikte ben de yapayım hatta. 6 tek 4-2 yapabiliriz buraya. Çok çok sürpriz isteyenler varsa 1 numarayı yapabiliriz. Üçüncü koşuda ise burada yine küçük ve misli oynamak isteyenler var ise 2 numara Sporting Kayn'ı tek atabilirler. Rakip isteyenler var ise 3 ve 7'yi yazabilirler. Dördüncü koşuda ben burada kapatın, haş yapın diyorum. Zaten iki tane tek var gibi gözüküyor. Küçük tekler var. Ama illa at yazacağım diyorsanız 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10, 11, 13, 14'ü yazabilirsiniz. Dördüncü ayağa geldiğimiz zaman ise 1, 2, 6, 10 yazalım. Beşinci ayağa geldiğimiz zaman ise 2, 3, 7, 11. Son ayakta ise Last'ta günün bankosu 1 numaralı Smart'ı yazıyorum ben arkadaşlar. Günün bankosu olarak burada 1 numarayı kullanıyorum. Dediğim gibi burada da güzel bir altılı verdik. Zaten bunu Facebook'ta da paylaştım arkadaşlar. Kral Altılı Tahmin yarışımız vardı. Sayfamızda bunu verdik. Dediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. Şu an halen daha beğeniler yok. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizlerin de sanırım sorunu yoksa, eğer sorularınız olduğu zaman YouTube'da, yani şimdi Elazığ'a girdiğim zaman orada da soru sorabilirsiniz. Yorumlarda yapabilirsiniz. Onu da saat 6.30 diyemeyeyim de 7-7.30 arası da Elazığ tahminim olacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi söylüyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin ise gözlerinden öpüyorum. Saygı ve sevgiyle kalın diyorum. Hepinize bol şanslar diyorum. Ben elimden geldiğini yaptım. Umarım İstanbul'un ikinci altılısını sizlerle birlikte biz de yakalarız diye düşünüyoruz. Sağlıcakla kalın diyorum.